Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kasımpaşa demek ayrıcalık ister işte. Evet.
Var odasıyla diyalog halinde, görüşme halinde. Fırat Aydınus ekrana da yansıyor.
Evet, V A R odasına gittiler.
Bekleyin diyor.
Bekleyin diyor. Penaltı verirse iki sıfır olacak.
Pozisyonu izlemesi
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi V A R'a gitti.
V A R odasında gol incelendi.
Türk hakemleri doğru kararı verdi şu an.
Sonrasında karar elle oynama.
Aynen. El vardı. Verdiler. Golü iptal ettiler. bir sıfır öndeyiz. Maç Göktürk Nargile'de izlenir.
Serbest vuruşla başlayacak oyun.
Kasımpaşa her daim gönüllerdeyiz.
Topun dibine harika girdi.
Yusuf Erdoğan golün güzelliğine bak.
Atlatıyor Kasımpaşa Yusuf. doksan artı üç, iki sıfır. Aytaç asist yapan isim Yusuf Erdoğan. Harika bir gol vuruşu.
Evet. Gördünüz. Yusuf Erdoğan'ın çok güzel bir vuruşuyla gol oldu.
Mükemmel girdi topun dibine.
Kasımpaşam her zaman yener.
Aşırtma bir vuruş.
Kümede kalanlara cevapları veriyoruz işte. Buradan veriyoruz. Görün.
Haftanın en güzel gollerinden biri.
Gönüllerdeyiz her daim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kasımpaşa maçımızı izliyoruz. iki sıfır galibiz, kardeşlerimiz de burada.
Son anlar maçta.
Her daim neredeyiz arkadaşlar? Gönüllerdeyiz. Adamsınız. Her türlü gönüllerdesiniz.
Kasımpaşalıyız biz, bize paşalı derler. Lacivert gökyüzünde beyaz bulutlar yüzer. Kasımpaşalıyız biz, bize paşalı derler.